Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başından bizleri takip eden Necip milletimiz, bugün burada Gazi Meclisimizin çatısı altında Srebrenitsa soykırımını hatırımızda tutmak, kararlı bir bilinç ve ortak bir irade ile insanlık tarihini lekeleyen başka soykırımların işlenmesine karşı durabilmek adına 11 Temmuz Srebrenitsa katliamı ile ilgili genel görüşmesinde AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Konuşmama başlamadan evvel bugünü 11 Temmuz Srebrenitsa soykırımını uluslararası düşünme ve anma günü olarak ilan eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a tüm Bosnalı hemşehrilerim ve Balkanlardaki soykırımların sızısını yüreğinde hisseden herkes adına şükranlarımı arz ediyorum. Bu genel görüşme önerisine destek veren tüm milletvekillerimize, Bosna soykırımının mağduru tüm Bosnalı Müslümanlar, hali hazırda Filistin'de, Gazze'de tüm dünya egemenlerinin gözü önünde İsrail'in kaba şiddetine maruz kalarak güncel bir soykırımın mağduru haline gelen Filistinliler ve bütün bu sızıları yüreğinde hisseden vatandaşlarımız adına bu birlikte hareket edebilme şuuru ve inisiyatifi dolayısıyla siz değerli milletvekillerimize de teşekkür ediyorum. Adı geçenlere ve kiliselerine hiç kimse engel olmayacak ve sıkıntı vermeyecektir. Onlar sakınmaksızın ülkemde yaşayacaklardır ve kaçıp gidenler bile güven içinde olacaklardır. Hiç kimse kendilerine ve canlarına ve mallarına ve kiliselerine ve dışarıdan ülkemize gelenlere dokunmayacak, saldırıp incitmeyecektir. Fatih Sultan Mehmet Han 1463 yılında bu ahitname ile Bosna'ya, Balkanlara eman, güven getirdi. Bu emandan yüzyıllar öncesinde Kemal Karpat'ın da eserlerinde çok kere zikrettiği üzere Sarı Saltuk'un ve nice alperenlerin ayak izlerinin değdiği Balkanlarda yaşayan herkes bu güven ortamında kültürel çeşitliliklerini sürdürebildiler ve yüzyıllar boyunca barış içerisinde yaşayabildiler. Zira Balkanların hakikati, gerçeği buydu. Küresel aklın Avrupa'yı tek seslileştirme ve tek tipleştirme, çok kültürlülüğü negatif biçimde anlayarak yeni çatışma alanları oluşturma amaçları evvela Balkan Savaşları ile patlak verdi. Avrupa'yı Müslümansızlaştırmak ve Türksüzleştirmek isteyenler Srebrenitsa'dan çok daha öncesinde Balkanların pek çok noktasında katliam ve soykırımlar yaptılar. Balkan Savaşları'ndan sonra esas itibariyle Balkanlar adı konmamış nice soykırımlara şahitlik etti. Bilge lider Aliye İzzetbegoviç'in işaret ettiği soykırımı unutmayın, unutulan soykırım tekrarlanır uyarısı esas itibariyle bu tarihsel okumadan neşet etmektedir. 1991 yılıyla başlayan süreçte ise Hırvatlar ve Sırplar arasında baş gösteren çatışmalar 1992 yılında Bosna Hersek'in bağımsızlığını ilan etmesinin akabinde Bosna Hersek'e de sıçradı. Ahmici'de Hırvat Savunma Konseyi'nin Boşnakları diri diri yakması, Sırp Çetniklerin Bijeljina'da, Vişegrad'da, Prijedor'da ve şu an adını sayamayacağım pek çok şehirde kitlesel katliamlara sebep olması gerçekten durumun vahametini adım adım giderek arttırdı ve açıkçası buna bir kitlesel katliam hüviyeti kazandırdı. İkinci Dünya Savaşı'nın negatif tecrübesinin ardından dünya barışını koruma misyonuyla kurulan Birleşmiş Milletler'in ilk ve en önemli işlevsellik sınavında nasıl sınıfta kaldığının ve tüm insanlığın belleğinden yıllarca silinmeyecek bir güvensizlik duygusunun nasıl oluştuğunun ismidir Srebrenitsa. Srebrenitsa Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilmişti. Bağımsızlıklarını henüz ilan etmiş olmalarından dolayı Boşnaklar kendi ordularına sahip değildiler ve kendilerini korumak için güç bela edindikleri silahlarını Birleşmiş Milletler'in güvenlik gücüne teslim ederek, barış gücüne teslim ederek bu bölgeye sığınmışlardı. Çetniklerin bölgeye yaklaştığını haber alan Bosnalı Müslümanlar, Boşnaklar, Hollandalı askerlerin bulunduğu Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nden kendilerini savunmasını ve korumasını istediler. Bu talepleri kabul görmedi. Daha sonrasında Bosnalı Müslümanlar evvelce teslim etmiş oldukları silahlarını geri istediler. Hollanda Barış Gücü Komutanı Tom Karmaz, Boşnakların bu taleplerini kabul etmedi. Birleşmiş Milletler'in Hollandalı Barış Gücü Srebrenitsa'dan çekildi ve kendi elleriyle Bosnalı Müslümanları, Boşnakları Sırp Çetniklere teslim etti. 8372 Bosnalı Müslüman Çetnikler tarafından akıl almaz yöntemlerle şehit edildi. Her birinin mübarek naaşları parçalara ayrılarak farklı farklı toplu mezarlara götürüldü. Bugün dahi Srebrenitsa'nın basık atmosferinde Bosnalı Müslümanların ahı en derinden hissedilmekte. Potoçari akü fabrikasının duvarlarında o kesif koku halen duyulmaktadır. Srebrenitsa şehitliği, toprağın vahşet kustuğu o yer, şehitlerin şehadetliğinin mübarekliği eşliğinde beyaz bir lale bahçesi gibi sizi karşılar. Ancak biz biliriz ki o mezar taşlarının her birinin altında her bir kemiği mavi kelebeklerin işaret ettiği farklı toplu mezarlardan çıkan, yıllar süren DNA testleri neticesinde aileleriyle buluşan şehitler vardır. Srebrenitsa annelerinin kimisi evlatlarının hiç olmazsa bir mezar taşı olsun diyerek hala evlatlarını aramayı sürdürmektedirler. Bugün 14 şehidin cenazesi defnedilecek ve anneleri hala bu acıyı içlerinde en diri şekilde yaşıyorlar. Bizlerin de yakalarımıza iyileştirdiğimiz bu çiçekler, Srebrenitsa çiçekleri aslında Srebrenitsa annelerinin yakalarına taktıkları çiçeklerini, yani evlatlarını simgeliyor. Yeşil bir tabutun içinde dahi olsa evladı, onu şefkatle çevreleyen anneleri simgeliyor. Bu çiçek tekrarlanmaması için unutulmaması gereken soykırımları simgeliyor. Tekrar etmekte fayda görüyorum değerli milletvekilleri. Bosna'daki soykırım Srebrenitsa'dan ibaret değil. Bosna'nın tamamında Sırp Çetnikler, Bosnalı Müslümanları, Boşnakları sistemli bir şekilde yok etmek amacıyla eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi statüsünün 4. maddesinde yer alan tanımıyla gerçek bir soykırım suçu işlediler. Srebrenica esas itibariyle Bosna soykırımının simgesidir. Srebrenica soykırımı uluslararası kuruluşların ve uluslararası toplumun işlevsizlik simgesidir. Hollanda'da Srebrenitsa'da Bosnalı Müslümanları Çetniklere teslim edenlere iade-i itibar yapılırken batılı kurumların ikiyüzlülüğü önümüzde halen buz gibi duran bir gerçektir. Bosna'da soykırımı gerçekleştirenler dünyanın gözünün önünde böyle bir pervasızlığa nasıl müsaade edildi? Sesini çıkaran hiç kimse olmadı mı diye sorarken bizler soykırımın nasıl ola geldiğine bugünlerde de şahitlik ediyoruz. Saraybosna nasıl yıllar içinde kuşatma altında kaldıysa bugün de Gazze kuşatma altındadır. O gün Aliye ve aslanları nasıl İgman Dağı'nda kahramanca soykırıma direndiyse bugün Gazze'li mücahitler Müslümanların izzetini korumakta ve soykırıma kahramanca direnmektedirler. Çetnik komutan Karacic soykırım suçlusu olarak cezalandırılmıştır. Evet, ancak onun cezalandırılmış olması Bosna Hersek'in tamamında soykırıma uğrayanları geri getirmemekte ve bu vahşete şahit olanların zihnini temizleyememektedir. Esas olan önceki soykırımları hatırda tutarken bir soykırımı gerçekleşmeden engelleyebilmektir. Bugün Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail yargılanmaktadır. Bu yargılanmanın ivedi bir biçimde nihayetlendirilmesi, İsrail'in Refah ve Gazze'nin tamamındaki saldırılarını sonlandırmasını diliyorum. Bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu noktada her türlü imkanla girişimlerimizi sürdürüyoruz. Birleşmiş Milletler'in Gazze'ye insani yardım ulaştırılmasına ilişkin kararının yanı sıra varoluşunu işlevsel kılacak daha etkin yöntem ve yaptırımlarla iki devletli çözümü ivedi bir biçimde hayata geçirilmesini sağlayarak varlığını işlevselleştirmesi gerektiği kanaatini bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, 11 Temmuz 1995'te Srebrenitsa'ya giren Bosna kasabı Mladiç, nihayet bu topraklarda Türklerden intikam alma zamanı gelmiştir diyerek esas itibariyle kaosu ve parçalanmayı tanımlamak için kullanılan balkanizasyon kavramını literatüre sokan küresellerin yıllarca esenlik ve refah içerisinde yaşayan Balkan topluluklarının zihin dünyalarını kirletmek için yapa geldikleri ince toplum mühendisliğini de açık etmektedir. Dolayısıyla esas olan milli birlik ve beraberliğimize, ortak tarih ve kültürümüze sahip çıkmak, küresel toplum mühendisliği çalışmalarına karşı uyanık ve farkında olmaktır. Sürecin başından beri tüm dünya liderleri susarken Gazze'li mücahitlerin yanında olduğunu yüksek sesle söyleyerek dünya liderlerinin pozisyonlarını gözden geçirmelerine vesile olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Aliya'nın dediği gibi güçlü olmak zorundayız çünkü onlar ancak güce saygı duyuyorlar sözünün öğüdünü tutarak bu zorlu coğrafyada bizleri güçlü kılacak savunma sanayindeki millileşme adımlarını kararlılıkla attığı, Balkanlardaki bütün ülkelerle göz hizasından konuşarak dostça ve kardeşçe iletişim kurmayı mümkün kılan bir diplomasiyi hayata geçirmesi dolayısıyla teşekkürlerimi sunuyorum. Ali İzzetbegoviç, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında iki gözümüzün çiçeği Bosna Hersek'i Türkiye'ye emanet etmiştir. Ben de 1924 yılında çok sevdikleri topraklarını, yüzyıllardır yaşadıkları topraklarını maruz kaldıkları katliamlar dolayısıyla terk etmek durumunda kalan bir ailenin, sancaklı bir ailenin evladı olarak ve Türk milletinin bir temsilcisi olarak şu hususu bir kere de buradan ifade etmek isterim. Hırvatların Hırvatistan'ı, Sırpların Sırbistan'ı varsa Boşnakların Türkiye'si vardır. Srebrenitsa soykırımını unutmadık, unutmayacağız. Bütün Srebrenitsa şehitlerini rahmetle anıyor, Genel Kurulu saygılarımla selamlıyorum.